Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bu videomuzda sınav yayınlarının yayınlamış olduğu T Y T Fizik Soru Bankası'nda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bundan önceki videomuzda fizik bilimine girişle alakalı bütün soruları sizlerle paylaşmıştık. Bu videomuzda madde ve özellikleri konusunda birinci testimizi çözmeye çalışacağız. Hemen birinci sorumuza bakalım. bir. Bir cismin diğer cisimlere göre özelliklerinden hangileri bu cismin yapıldığı maddenin farklı olabileceğini gösterir? bir. Daha fazla hacim kaplaması. Aynı maddeden daha fazla alırsanız daha fazla hacim kaplar. Bu e, farklı maddeler olduğu anlamına gelmez. iki. Daha esnek olması. Evet, esneklik katsayısı bizim için ayırt edici bir özelliktir. iki doğru. üç. Daha ağır olması. Biraz önce söylediğimiz şey bu e, ağırlık kütle miktarı artınca, e, artınca artabilecek bir şey. O zaman bu da e, farklı bir cisim olduğunu anlamamıza yetmez. Buraya bakalım. Dördüncü öncül daha çabuk ısınıp soğuması. Evet, daha çabuk ısınıp soğuması burada bizim için ayırt edici bir özellik olacak. Öz ısıyla alakalı bir durum diyelim. Doğru cevabımız bu sebeple D seçeneği iki ve dört olur. ikiye bakalım. Kütle ve öz kütle. Kütle, öz kütle ve hacimle ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Birinci öncül. Bir cismin kütlesi her yerde aynıdır. Evet, kütlenin tanımı değişmeyen madde miktarıdır. Bu sebeple bir doğru. iki. Sıcaklıkla hacmi artan bir maddenin öz kütlesi azalır. Öz kütle formülümüz D eşittir M bölü V. Burada ısı verildiğinde cismin kütlesi değişmez. yüz gramsa yüz gramdır. Fakat sıcaklığı arttığında V değeri artarsa o zaman M'i daha büyük bir şeye böleriz. Bundan D'miz yani öz kütlemiz azalır. Bu doğru oldu. üç. Gazların belirli bir hacmi yoktur. İçinde bulundukları kapların hacmi gazın da hacmidir. Evet, kaplar, e, gazlar içinde bulundukları kabı tamamen doldurur diyeceğiz. Doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç olur. X, Y sıvılarına ait kütle ve hacim grafiği şekildeki gibidir. X ve Y sıvılarının değişik oranlarda karıştırılmasıyla elde edilecek türdeş karışımın öz kütlesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Karışımın öz kütlesi X'in ve Y'nin öz kütlesinin arasında bir yerde olacak. Bakacak olursak X'in öz kütlesi D X eşittir toplam kütlem kırk Burada hacmim kaç verilmiş? on. kırk bölü ondan X'in öz kütlesi dört. Y için bakacak olursak kütlemiz yirmi, hacmimiz yirmi iki. Yani karışımın öz kütlesi dört ile iki arasında bir değer alabilir. üç virgül dokuz ile iki virgül bir arasında bütün değerler olabilir. Bakıyorum A seçeneği dört demiş. D X'in değerine eşit olamaz karışımın öz kütlesi, bu sebeple üç A şıkkı olur diyelim. Bakalım sabit sıcaklık ve basınç altında bulunan saf bir sıvıya ait verilen grafiklerden hangisi doğrudur denilmiş. Öz kütlem sabitken kütlem artabilir. Evet, burada bir bardak suyunuz olsun. Buraya sıvı eklerseniz kütleniz artmaya devam eder ama öz kütle madde miktarına bağlı olmadığı için bir doğru. iki. Yine öz kütlem sabit, hacim değerim artıyor. Biraz önceki örnekle birebir aynı. Burada hacim değerin artarken içerideki maddenin miktarına bağlı değildir ee, öz kütle. Yani su koyuyorsak D su birdir. Kabın tamamı dolduğunda da yine D su bir olacaktır. Bu yüzden iki de doğru. üç. Yine aynı şekilden örnek verebiliriz. Kütle ve hacim aynı oranda artacaktır. Neden? Sabit sıcaklık ve basınç altındaysa. Fakat sabit sıcaklık altında değilse bir maddeyi ısıttığınızda sıcaklığı artar, hacmi de artabilir. Bu yüzden bu kısım bizim için önemli. Sabit sıcaklık ve basınç altında kütle ve hacim burada doğrusal bir artış göstermelidir. Doğru cevabımız E seçeneği olur diyelim. Beşinci sorumuz eşit kollu özdeş terazilerdeki K L M cisimleri şekillerdeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin kütleleri M K, M L ve M M arasındaki ilişki nedir? Burada eşit kollu terazi için önce şekil iki kullanalım. Solda iki adet e, M cismimiz var. Yani iki M eşittir L gelir. Buradan L'nin kütlesine iki M dersek M'nin kütlesi M gelir diyelim. Sol tarafa bakacak olursak L'ye iki M yazdım. M'ye de M yazarsak K buradan kaç M gelmeli? üç M gelmeli diyeceğiz. Yani K büyük, L o da büyüktür. M doğru cevabımız A şıkkı olur diyelim. Altıncı soru yukarıda verilenlerden hangileri maddedir? Hava bir maddedir, ışık bir madde değildir. Buhar zaten e, sıvıyla gaz arasında, yani buharı da madde olarak kabul ediyoruz. Isı madde değildir, ses bir madde değildir. Doğru cevabımız bir ve üç, hava ve buhar olacak diyelim.
yedi. Maddelerin öz kütle farkından yukarıdaki örneklerden hangilerinde yararlanılır? Soğuk sıkım zeytinyağı elde edilmesinde öz kütleden yararlanılır. Petrolden gaz yağı elde edilmesinde öz kütleden yararlanılır. Altın parçacıklarının topraktaki diğer madenlerden ayrıştırılması, burada da öz kütleden yararlanılabilir. Ee, haricen örnek olarak porselen yapımında öz kütle kullanılabilir. Bundan hariç ebru sanatında e, öz kütleden yararlanılabilir diyeceğiz. Altınların saflık oranı öz kütle ile anlaşılabilir. Bu sebeple yedinci sorumuzun cevabı E şıkkı bir, iki ve üç olur. sekizinci sorumuz, taşma seviyesi yüz altmış santimetre küp olan K kabında yüz yirmi santimetre küp düzeyine kadar öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp olan P sıvısı varmış. Bu kabın içerisine öz kütlesi D olan M küresel cismi atıldığında K kabının kütlesi seksen gram artarken L kabına kırk gram sıvı taşmaktadır. Buna göre M cisminin öz kütlesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi buraya M atıldığında kapta toplam seksen gram ağırlaşma var. Fakat şuna da bakalım. Buradan da kırk gramlık bir sıvı çıkışı var. Yani sıvı taşmasaydı toplamda kaptaki ağırlaşma yüz yirmi gramdı ve bu yüz yirmi gram M cisminin kütlesini verir. Bunu burada bulmuş olduk. Şimdi taşan sıvının hacmi M cisminin hacmine eşittir. Bakalım. Buradan toplam kırk santimetre küp sıvımız yükselmiş. Ayrıyeten kırk gram da buradan sıvı taşmış. kırk gramın ne kadar e, hacim kapladığını bulacak olursak kırk bölü V eşittir iki. Yani taşan sıvının öz kütlesi iki, taşan sıvının kütlesi kırk, hacmini bulmaya çalışıyorum. V değeri yirmi, yani yirmi santimetre küp sıvı taşmış. kırk da buradan çıktı. Toplam M'nin hacmine ne yazacağız? kırk artı yirmiden altmış. Bize D öz kütlesi sorulmuş. yüz yirmi bölü altmıştan burası on iki bölü altı iki gelir diyeceğiz. Doğru cevabımız E seçeneği olur diyelim. Dokuzuncu sorumuz, birbirine karışmayan X, Y, Z sıvılarının bir kap içindeki denge durumu verilmiş. Buna göre X, Y, Z sıvılarının kütle hacim grafikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakıyorum Z kap tabanına daha yakın, yani Z'nin öz kütlesi X'ten büyük, onunki de Y'den büyük. Grafiklerin kütle hacim grafiği, kütlesi fazla olup Hacmin az olmasını bekliyorum. A seçeneğinde Z'nin kütlesi fazla, hacmi azsa D Z burada D X'ten ve D Y'den büyük, X de Y'den büyük olur. Doğru cevabımız bu soru için A şıkkı olur. Mesela B'ye de bakalım. B'de sıralama D X, D Z, D Y olacak. Bu aradığımız sıralama değil. Doğru sıralama D Z, D X, D Y olacaktır diyelim. onuncu sorumuza bakalım. Bir fizik öğretmeni aynı ortam ve sıcaklıkta bulunan K, L, M, N, P maddelerinin hacim kütle değerlerini tablo olarak tahtaya şekildeki gibi yazmış. Öğretmen öğrencilerden tablodaki verileri kullanarak sıvılardan farklı olanı bulmasını istediğinde öğrenciler hangi sıvıyı seçmelidir? Yani maddelerin öz kütlelerine bakıp hangileri aynı madde bakalım. Buradan öz kütle formülüm D eşittir M bölü V, yani yüz elli bölü yüz geldi. İlki için burası bir virgül beşmiş. yüz seksen bölü yüz yirmi de bir virgül beş gelir. üç yüz bölü yüz seksen ortalama bir virgül altı altı diye gidecek. dört yüz elli bölü üç yüz bir virgül beş. üç yüz bölü iki yüz bu da bir virgül beş gelir. Öğrencilerin seçeceği sıvı M sıvısı olmalıdır diyelim. Arkadaşlar bu video soru, e, bu soru çözüm videosunun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer soru çözüm videolarında görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.